Merhabalar. Excimer laser cerrahi uygulamaları refraktif cerrahi dediğimiz çok geniş bir uygulama alanının bir kolunu oluşturmaktadır. Biz bu yöntemle kişide var olabilen, doğuştan veya sonradan ortaya çıkabilen miyop, hipermetrop ya da astigmat gibi kırma kusurlarını düzeltiyor ve kişiyi gözlüklerinden özgürleştiriyoruz. Excimer laser cerrahisi aslında kornea kalınlığı belirli bir mikronun üzerinde olan herhangi bir kişiye uygulanabilir. Ancak biz Excimer laser cerrahi uygulamalarını 40 yaş öncesinde uzaktan görme sıkıntısı olan, kısmen yakının da eşlik edebildiği, demin de belirttiğim miyopi, hipermetropi ve astigmatizma için kullanıyoruz. Excimer laser uygulamaları hastanın mesleğine, uyguladığı spor alanına veyahut da yaşam tarzına göre değişiklikler gösterebiliyor. Biz kişinin ışık altında çalışması ya da çalışmaması, yakınla ilgili olması ya da olmaması ve aynı şekilde aktivite alanı olan spor dallarına göre yöntem ve aynı zamanda Excimer laser uygulaması seçimi yapabiliyoruz. Excimer laser cerrahi uygulamaları özellikle hastanın gösterdiği uyumla birlikte hızlanan, yaklaşık 5 ila 10 dakika içerisinde gerçekleştirilen, oldukça hızlı bir şekilde biten ve tamamen ağrısız bir yöntemdir. Ameliyat sonrası iyileşme ve rehabilitasyon süreçleri yönteme göre değişmektedir. Örneğin No Touch PRK yönteminde bu süreç yaklaşık bir hafta ila 10 günü bulurken LASIK ve SMILE gibi, FemtoLASIK gibi yöntemlerde hemen ertesi gün görsel rehabilitasyon sağlanmaktadır. Ancak tedavi süreci ameliyat sonrasında yaklaşık 20 ila 30 günü bulabilir.